Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde düz renk yazmam ve ona uygun iplerim var. Bu yazmamın tığlamasını 4 numara altın başakla yapmıştım. Çok nadir kullanıyorum 4 numarayı. Çok koyu çünkü biraz. Renkli ip olarak 465 numara. Bu muhtemelen altın başağın numarasıdır. Fakat benim bu ipim Gelincik markaydı. Bu da 313 altın başak. Çok güzel bir pembe. Tığ olarak 21 numara tığ kullanıyorum. Tığlamam da 2 zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Yazmam da Cenk marka. Evet, oyamı da şöyle göstereyim. Kalemle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunun yanına şimdi bir tane daha yapacağım. Bu ütüsüz hali. Videonun sonunda size ütülü halinde göstereceğim. Kalemimi de gösterdim. Şimdi sıfırdan başlıyormuşçasına tarif edeceğim size. Aradaki çimeni görmüşsünüzdür. Bakın her zaman kullandığımız çimen. Evet, şimdi sıfırdan başlıyorsanız ipinizi tığınıza sabitliyorsunuz ve tığımıza bir defa doluyoruz. Bir defa doladım. İlk tığ battıma giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolanıp bir tane tomurcuk yaptım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 2 seferde çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanımın tepesine tomurcuk yaptım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2 seferde çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepesine bir tomurcuk yaptım. Ben arada 15 tane bırakmak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane. Başlangıçta ise da 10 tane falan yaptım. Bir tane boş yapıyoruz şimdi. Buradaki boşu yapacağız. Bir tane değil hatta şöyle söyleyeyim. 1, 2, üçüncüden döneceğiz. Şimdi bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2 seferde çıktım. Bir değil burada 2 zincir çekiyoruz.
Sıradakine girip bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, bir defa doladım, sıradakine giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, bir defa doladım, sıradakine giriyorum. Böyle 3 tane trabzanımın tepesine tomurcuk yapmadım. Bakın 1, 2, 3. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çevirdim oyamın tersini. Bir kutucuk oluşacak şekilde trabzanımın tepesine battım, kapattım. 2 zincir çektim, çevirdim. Şimdi yaprak yapacağız. Bir defa doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 defa doladım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. 2 defa doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 defa doladım, yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 alarak çıktım. Tekrardan 1, 2, 3 defa doladım. Yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alarak çıktım. 4 defa doladım, yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 defa doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, geri kalanları da 2, 2 tığımdan çıkardım. Böyle kalın bir yaprak yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 trabzanımın arasından girip kapattım. Kalan kısma da aldığı kadar sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptım. Bir tane de yuvanın içine battım. Evet, şimdi burada 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi yine yuvanın içine kapatıyorum. Yanlış söyledim. 5 zincir. Bir dakika şöyle bakmak istiyorum.
4 zincir çekiyorum. 3 defa doladım. Yuvanın içine girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvama battım, kapattım. Bir de şöyle alttaki trabzanımın tepesine battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir değil, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının içinden giriyorum. Bir trabzan. Ama buna tomurcuk yapmayacağım. Bakın burada da bir tane tomurcuksuz var. Eşit olsun diye. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan. 4 zincir ve tomurcuk. Şimdi 15 tane böyle tomurcuklu trabzan yapacağız. Evet, ben bu trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet, çimenimi oluşturdum. Şimdi diğer renk ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum öncelikle. Tığıma sabitledim. Şimdi de buradaki 5 zincirlik yuvamdan girişimi yapıyorum. Şuraya da şöyle bir zincirle sabitledim. Evet, şimdi burada uzattım ipimi. Kalem takacağız. Bu işlemi 6 defa yapacağız. Birinciyi yaptım. Yuvamdan giriyorum. İpimi aldım. Dibinde bir zincir çektim. Uzatıyorum. Kalemden geçiriyorum. 2. Girdim yuvamdan, ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim. Uzatıp kalemden geçiriyorum. 3. Yuvama girdim. İpimi aldım. Bir zincir çektim. Kaleme takıyorum. 4. Aynı şekilde 5 ve 6.
Bir daha yuvama girdim. Burada ben şöyle bir 7 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Şöyle kalemimden ilmeklerimi çıkarıyorum. 7 zincir çekmiştim. Oyamın tersini çevirdim. 7 az olmuş bence. 8, 9 çekeyim. İlk yuvamın içinden, ilk ilmeğimin içinden sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonraki ilmeğimin içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki ilmeğimin içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki ilmeğimin içine sabitledim. 5 zincir bir sonrakinin içine sabitledim. Bakın yazmamızın tersindeyiz. 5 zincir bir sonrakine sabitledim. Bir zincir çekip buradaki yaprağı sabitliyorum bakın. Bir zincir çekip yine ön yüzü çevirdim. Şimdi burada ilk yuvamın içine girişimi yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya üçlü trabzanlar yapıyoruz. Bakın zincirle beraber 2 oldu. 3, 4, 5. Ben hemen şuradan bir göstermek istiyorum. Şu üst kısmı yapıyoruz bakın. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çevirdim tersini. İlk trabzanımın tepesinden batıyorum. Kapattım. 4 zincir çektim, çevirdim. Buraya 5 tane 4 zincir çekip kapatacağız. 4 zincir çektim, kapattım. 2 oldu. 4 zincir çekip kapattım. 3 oldu. 4 zincir çekip kapattım. 4 oldu. Ve 5 oldu.
2 zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvamın içine bir defa dolayıp bir sonraki yuvamın içine o şekilde giriyorum. Üçlü 5 tane trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. Çevirdim oyamın tersini. İlk trabzanımın tepesinden batıyorum, kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çevirdim. Kapattım. 1 2 3 4 zincir. Kapattım. 1 2 3 4 zincir kapattım. Bu şekilde devam edeceğiz. Dördüncü, beşinci, 2 4 5. Araya 2 zincir. Bu şekilde sona kadar devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar yaptım. Sıra sonundakini de yaptım. Artık bitirdiğimde bir zincir çekiyorum ve burada 1, 2, 3, 4. tomurcuğuma batıyorum. Buraya sabitliyorum. Ben burayı uygun gördüm. 5'e de batabilirsiniz duruma göre. Şöyle keseceğim şimdi bunu. Makasımı bulayım. Evet, kestim. Bakın şimdi şöyle göstereyim size. Bunu beraber yaptık. Şöyle de. Evet, bunu şimdi bunu ve diğerini ütüleyeceğim arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Çok şık oldu. Büyük çiçekli oyalar seviyorsanız muhtemelen bu modeli de çok beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Evet, hemen ütüleyip göstermek istiyorum size. Oyamın ütülenmişi de bu şekilde. Çok güzel. Bu iki renk birbirine zaten çok yakışıyor.
Görmüş olduğunuz gibi ütülendiğinde de güzel durdu. Dediğim gibi büyük çiçekli oyalar sevenler bu modelimi de çok beğeneceklerdir. İkisinin boyutu farklı oldu. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü iki ipin markası farklıydı. Bir oya yaparken aynı markayı kullanmaya dikkat edin. Yoksa birinin ipi kalın, bunda olduğu gibi birinin ipi ince çıkabiliyor. Şu an belki göremiyorsunuz ama elinizde olsa muhakkak fark ederdiniz. Bu çiçek daha büyük duruyor. Evet, bunu da böyle küçük bir bilgi olarak söylemek istedim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.